Evet, devam edelim akşam ana haber bültenine. Çandarlı'da festival heyecanı var. Ağustos ayında iki festival düzenleyecek olan Dikili Belediyesi ilkini Çandarlı'da gerçekleştirecek. 3-4 Ağustos tarihlerinde 2 gün sürecek Çandarlı Kaleiçi Kültür Demokrasi ve Emek Festivali kapsamında saat 19'dan itibaren Dikili Belediyesi Çandarlı Ek Hizmet Binası yanında çocuklar için Savaş Tercan Tiyatrosu'nun tahta bacak, mini disko, balon katlama, yüz boyama, şarkı, çuval, mendil kapma yarışmaları düzenlenecek. Ayrıca aynı yerde Dikili Belediyesi çini, seramik, Yağcı Bedir halı dokuma, ıslak keçe ve Dikili Fotoğraf Kulübü'nün bizim gözümüzden temalı sergileri de açık olacak. Yani çocukları mutlu edecek aktiviteler Dikili Belediyesi'nde devam ediyor.
Ağustos ayında iki festival düzenleyecek olan Dikili Belediyesi ilkini Çandarlı'da gerçekleştirecek. 3-4 Ağustos tarihlerinde 2 gün sürecek Çandarlı Kaleiçi Kültür, Demokrasi ve Emek Festivali kapsamında saat 19'dan itibaren Dikili Belediyesi Çandarlı Ek Hizmet Binası yanında çocuklar için Savaş Tercan Tiyatrosu'nun tahta bacak, mini disko, balon katlama, yüz boyama, şarkı, çuval, mendil kapma yarışmaları düzenlenecek. Ayrıca aynı yerde Dikili Belediyesi, Çini, Seramik, Yağcı Bedir Halı Dokuma, Islak Keçe ve Dikili Fotoğraf Kulübü'nün Bizim Gözümüzden temalı sergileri açık olacak. Dikili Belediye Başkanı Adil Kırgöz, yaz döneminde Dikili'miz masmavi denizi, uzun kumsalları, cezbeden doğasıyla çok tercih edilen bir yer. Bu yazda Dikili'de sosyal ve kültürel etkinlikleri eksik etmedik. Temmuz ayında 3. Dikili Kitap Günlerini gerçekleştirdik. Ağustos ayı da dolu dolu geçecek. İlk festivalimizi 3-4 Ağustos tarihlerinde göz bebeğimiz Çandarlı'mızda gerçekleştiriyoruz. 28, 29, 30 Ağustos tarihlerinde 38. Dikili Kültür, Demokrasi ve Emek Festivali'ni düzenleyeceğiz. Kuzey Ege'nin parlayan yıldızı güzel kentimize herkesi bekliyoruz diyerek tüm vatandaşları festivallere davet etti.